Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle 14.000 kupa olmaya çalışıyoruz. Zor olmayacak diye düşünüyorum. Ama zor da olsa bir çaresini bulacağız işte. Maçımıza başlayalım. Oo!
Sol, o rap é o som.
Hiper şarj kostüm vardı. İnsanlar aldı bile. Ve hiç kimse giremez. Ya ben bekleme süreyi bak. Bu ne de? Bu ne?
Essas bandidas
Hayır.
vai, tudo é fácil.
Çok zor. Çok zor. Bu kadar zor olması gerekmiyor ki. Lütfen Mia gelmesin. Ya.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Tam sıkıntı yok. Biz burada bekleriz. Ha. Yanıma gelme Edgar. Yoksa pataklanabilirim. Aha. Beni bulması gerekiyor ilk önce. Evet. Ya. Şuradan bize gelmesin ya. Küçük oluyorum. Aha. Gidiyoruz. Korkuyorum. Lütfen. Heh, biri yokmuş. Beni gördüyse de. Tamam. Edgar'la kapışacağız. O beni öldürür zaten büyük, büyük bir ihtimalle. İhtimalle de değil. Oha! Ya abi Edgar. Şimdi ne yapacağım? Yapamadım ya.
9,5 nem rola.
Geldim. Hadi. Gene yenildik.
Din, din, dom, o rap é o som.
Başka bir karakterle oynayalım. Colette.
I'm gonna catch you! Get away from me! Ever!
Tamam. Şöyle. Tamamdır. Gir gir. Hadi gir. Ben niye kendisi yok ki?
I'm gonna take you and I'm gonna find you. Ow! Still love you.
Ya öldürmem gerekiyor ama ya. Çok kötü karakterler var ya.
I see you!
Sıçtık. Ve. Evet. Avuç.
I'm gonna take you and I'm gonna find you.
Gene bekleyelim. Yeah, suda vagaba. Hı hı. Aynen aynen. Aynen aynen. Hiç bulunmam burada, onu söyleyeyim. Aynen ya.
Right there. I'll be right back.
Evet, biz böyle devam edelim çalılarda. Hem Colette'yi de kasmış oluyor.
I see you.
<laughs>
I know you like me.
Siz kapışın. Aa! Ya bana... Okay, let's go. Kim izliyor beni? Kim izliyor beni? What the hell?
I'll be right.
30 maç yaparız. 30 maç yaparız. 30 kez ölürüz. Bir tek ölürüz. Kalemelek Edgar mıydı o? Gecenin hükümdarıydı herhalde. Evet ya, hiper şarjı var. Ben yokum. Mina'yı öldürdüler. Oha. <coughs> Ben buradan gidebilir miyim ya? Arkadaşlar bir çok sevdim. Oha. Şimdi bak. <laughs> Öyle bak.
That leaves a mark.
Ya çok saçma oynuyorum ya. Bugün bir kıçım kaçtı. Evet. Aynen.
You can't get away from me.
That was
Patlatma. Zaten 30 kere. O. Jolette. O. <laughs> Ay öyle. Senin olmadığını biliyorum ya. İsmini hiç koymamış. Aa. Bunları al. Ya gene öldük ya. Ay 4 oldu. Evet, son maçım olursa iyi olur. Çünkü zorlanacağım. Ya ne oluyor ya? Ben gene de şöyle ya. Rico'yu yakalamamam gerekiyor normalde. İyi bir kupa alıyoruz gene de. İyi kupa kaybetmiyoruz. Hiç kaybetmedik. Kaybetmedik. Neyse. Maç yüklenirken çok jajajajanın ismi olur. Yamal. Yamal. Yamin Yamal. Yamal. Yamal ya değil. Git. Abi gelme ya. Ya gel. Bak gelirsen yapışır. Ya niye öpücük sesi çıkıyor ya? Gıcık olur. Orada olduğunu biliyorum. O ne be? Gelme. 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 Gel. Vandanar. İyi sıfır aldık. Bakalım ya. Ya delireceğim. Ya. This is so cool. Delireceğim ya. Abi bağırırım kamera. Görmedi böyle. Okay, let's get ya. Dit. İyi bir. Tamam, bunda bizim işimiz bitmiş demek.
Zeta kim? Ay arkadaşım doğru. Hayat arkadaşım. Ne olsun? Evet. Aa! Ya ben niye bunu yükseltmedim?
Feel my wrath. I am a creature of the night.
Ya benim şeytan Mortis niye gelmedi ya? Niye benim hiper şarj kostümleri saymıyor ki Brawl Stars? Normalde çok vardı benim. DJ Poco'yu da aldım. Ama şarjım bitti. Tam aldığımda şarjım bitmişti.
I bring you the gift of darkness.
Evet. Altımıza yapıldı. Ben bu aksesuarı neye bastım? Aldık işte bu. Oh, oh, oh! Nefret et. Oğlum nefret ettim ya. Sesli ya. Oha! Arkadaşlar ben bir son maçı oynayayım. Arkadaşlar size hesaplaşmayı göstereceğim. Şu an gösteremem. Arkadaşlar hesaplaşma göstereceğim. Hadi. Yapamadım ya oraya. Fazla güçlüydü o. Evet, 14.000 tam kupa olduk. Hedefim buydu. Görüşürüz arkadaşlar.